İlgili sorun olup olmadığını kontrol ediyoruz. Lütfen bekleyin. Kontrollerinize devam edebilmek için modeminizin açık olması gerekiyor. Modeminiz en az beş dakikadır açıksa biri, değilse ikiyi tuşlayın.
Allah'ım yarabbim, sorulara bak ya.
Bölgenizde planlı bir çalışma olup olmadığını kontrol ediyoruz.
Bak.
Lütfen bekleyin.
Ha, planlı çalışma olup.
Bölgenizde devam eden bir çalışma bulunmuyor.
Ee?
İnceleme için sizi yönlendiriyorum. Uzaktan gerçekleştirdiğimiz kontrollerinizi tamamladık. Kalan kontroller için modeminizin yanında olmanız gerekiyor. Modeminizin yanındaysanız biri, değilseniz ikiyi tuşlayın. Değerli müşteri temsilcimizle yapacağınız görüşmeler sizlere daha iyi hizmet verebilmek amacıyla kayıt altına alınmaktadır.
Modem yanında mısın kanka?
Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum. Lütfen hattan ayrılmayın.
İyi akşamlar beyefendi.
Gidin ne olur gidin.
Benim bugün internetim yaklaşık beş kere sürekli kesildi. Kesiliyor, geri geliyor. Yani yaklaşık bir otuz saniye sonra geri geliyor. Ee, bir bakar mısınız oradan, kontrol eder misiniz sorunu?
Evet. Kabaca bilmem için bu arada isminizi öğrenebilir miyim?
Ferit.
Sorunu yaşatırken telefondan tamamen kopardı mı yoksa dondu mu yaşattı?
Anlamadım.
Sorunu yaşatırken sadece Wi-Fi'yi tamamen telefondan koparıyor mu yoksa interneti donduruyor mu?
Telefon, telefon değil, bilgisayar. Ethernet kablosuyla bağlandım. Ee, hatta yayın falan da yapıyorum yani. Tamamen internet kesiliyor. Yaklaşık bir bir dakika iki dakika sonra tekrardan geri geliyor veya otuz saniye sonra.
Tamam.
Alo?
Evet.
Ha,
İşlemlerim devam ediyor.
Modeminizin üçüncü ve dördüncü ışıklarını yanıyorum Ferit Bey.
tamam.
Ana portanızı kontrol ediyorum. Bu kopmayı nereden yaşattığına dair bakıyorum.
Tamam.
Kusura bakmayın, sizi de bu şekilde hatta bekletiyorum ama.
Estağfurullah, sıkıntı yok. Ben hat düştü sandım, o yüzden öyle dedim.
Yok. Siz kusura bakmayın, benim sessizliğimden kaynaklı.
Estağfurullah.
İşlemlerim devam ediyor.
Tamam.
Ferit'in mahcubiyet.
İlk temasta bir müdahale sağladım. Ana portanızı da bir kontrol edeyim. Rica etsem modemi kapatıp açabilir miyiz? Yani kapatalım, bir on saniye ortalama geçsin, açalım tekrar.
Tamam. Tamam. Modemi kapatıp açıyorum.
Voltaj vermiyor.
Of.
Ne diyorlar kanka?
Abi modemi güncelleme gelmişmiş. Resetiyle alakalı bir problem olabilir diyor. Onunla alakalı. Modeminiz eskimiş, o modemde bir problem olabilir diyor. İşte e, modeme güncelleme, internete güncelleme geldiği zaman modemi resetlemeniz gerekiyor. Resetlemediğiniz için güncelleme takılı kalıyormuş. O yüzden internet böyle gitti, gidebiliyormuş falan bilmem ne. Cart curt. Yarın işte arayacaklar tekrardan. Birileri gelecek. Modemi falan değiştirecek bilmem ne ya. Üf.